La lay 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 la lay. Her gece ansızın gelirsin aklıma sen. Demir parmaklıkların ardından. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Ah gençliğim, ah çürüyüp gittin o yerlerde. Her tarafım dolmuş kederle. Umudun bile tükenip gittiğin o yerlerde. Sakın ola beni unutma. Umudun bile tükenip gittiğin o yerlerde. Sakın ola beni unutma. Unutma beni, unutma. Her nefes alışımda unutulunca ölürüm yar. Hatırla ulan beni hatırla. Her nefes alışımda güzel günler inan yakında. Unutma ulan beni unutma. Her nefes alışımda unutulunca ölürüz yar. Hatırla ulan beni hatırla. Her nefes alışımda güzel günler inan yakında. Lay la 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 lay.